Herkese merhaba arkadaşlar, Magazin TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız bu kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Yakışıklı ve başarılı oyuncu Can Yaman'dan yeni görüntüler geldi. Can Yaman'a dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Can Yaman'a dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Can Yaman'a dair en son güncel haberleri kanalımdan paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.